Sevgili izleyenlerimiz, yanımızda yine bir konuğumuz var. Efendim, sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba, ben antropolog Ozan Himmet Cansız. Muratpaşa Belediyesi'nin geleneksel hale getirdiği Yörük Çalıştayı'na bu yılda katıldım. Bu yıl teması kadınmış. Ee, kadınlar ve Türk kadın üzerinde çok ne kadar da konuşsak yetmez ama e, temasının kadın olması anlamlı. Muratpaşa Belediyesi'ni, Başkanı Sayın Ümit Uysal'ı ve çalışma arkadaşlarını kutluyorum. Göklerin yıldızı, aşkın kanadı. Bestenin esini, sanatın tadı. Türkiye destana sığarmadı. Kadınlar, kadınlar, ateş kadınlar. Baharın çiçeği, güzün sarısı. Tarlanın başağı, balın arısı. Vatanın, dünyanın bütün yarısı. Kadınlar, kadınlar, kardeş kadınlar. Kurtuluşta kanı onur anıtı. İşgalci düşmana yumruk yanıtı. Birliğin, dirliğin kimdi kanıtı? Kadınlar, kadınlar, güneş kadınlar. Aydınlık Türkiye'm, seksen bir ilim. Üretim, özgürlük, Atatürk bilim. Uygarlık yolunda eşitlik dilim. Kadınlar, kadınlar, güneş kadınlar. Dedik ve şiirimizi noktaladık.